Evet, üstadım hoş geldin. Öncelikle
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar.
iyi akşamlar. Şimdi bu zor zamanında bana destek olup e, videoyu yapıp ve bunun editini de sen yapacağın için öncelikle sana teşekkür etmek istiyorum. E, tabii bunları e, ayrı bir, bir <laughs> bunları ayrı bir videoda konuşabiliriz yani üstada ne oldu? Üstad nerede gibi hashtagleri görüyor gibi. <laughs>
Küçük bir badire atlatıp
Evet, onu sonra ko- konuşalım şimdi.
hoş beş serisinde devam edelim.
Üstad göstermek istemiyor çünkü çeşitli sorunları var. Üstada nazar değirdik. Üstad adım adım herkes senin e, tarihçeyi hayatını takip ediyor. Bunun da farkında mısın?
Yani herkes dediğin kaç kişi bilmiyorum da <laughs> herhalde en az bir yirmi otuz kişi varlar herhalde.
<laughs>
Arkadaşlar sağ olsunlar. İlgiyle takip ediyorlar tabii. <laughs> Ya da bize ne lan bundan deyip geçiyorsa bilemem.
Evet, Üstad yine tevazuyu konuşturdu. Evet, bugün üstadım e, Judith Beck, Bilişsel Davranışçı Terapi bu kitabı inceleyeceğiz. Önce üstada laf atmayın. Üstad burada e, konuyu genişletmek için belli sorular soracak. Üstad bugün moderatör. E, daha önceki e, dördüncü bölümdü galiba. Onu da aynı e, biçimde çekmiştik. E, şimdi başlayalım. Üstad biz altıncı bölümde kalmışız. E, davranışsal etkinleştirme demiş. Sayfa e, seksendeyiz. Evet, e, burada e, davranışsal etkinleştirme demiş. Burada davranışsal düzlemde biz e, nasıl e, müdahale planı oluşturulacağından bahsedebiliriz. E, bununla alakalı bilişsel modelden bahsedeceğiz. Bu bölüm kısa, e, herhalde inşallah yedinci bölümü de e, işleriz herhalde bu bölüme e, sıkıştırabilirsek. Şöyle demiş, depresif hastaların en önemli başlangıç hedeflerinden biri etkinliklerin planlanmasıdır demiş. Ee, burada e, etkinlik planlamasından bahsetmiş ve e, bununla alakalı biz şeyden bahsedilebiliriz. Genel olarak depresif hastalardaki o kısır döngüden bahsedilebilir. Yani e, bir şey yapacak mesela, onu yapsa depresyonda belli bir azalma görülebilecek ama onu yapamıyor. Yapamama sebebi e, depresyon e, ve bundan dolayı yapamıyor ve bu süreç bir şekilde kısır döngü olarak kendini besliyor diyebiliriz. Yani burada bir şekilde davranışsal boyutta üstüne gitmenin yapılması gerekiyor. Burada etkinlik planlamasından bahsedilebilir.
E, bir şekilde etkinliklerden e, ve bunların yapıldığında depresyonun azaldığından en azından belli seviyede bunlardan bahsedilebilir. Yani burada artık e, kişi yataktan kalkamayacak seviyeye geldiyse e, bir şekilde merdivenleri çıkmak, işte günlük mesela beş basamak gibi e, basit adımlarla böyle çok ileri direkt bir sosyal aktiviteye katıl bakalım gibi bir durumdan ziyade böyle aşamalı bir şekilde e, üstüne gittiği bir yöntem bahsedilebilir. Tabii bundan ö- e, bunun depresyon haricindeki boyutu O K B'den bahsedilebilir. O K B'de ise e, daha çok e, kişinin tabii hangi konuda takıntıları varsa bunun üzerine yapılan e, davranışsal boyutta üstüne gitmelerden bahsedilebilir. Lakin genellikle O K B'deki en azından bilişsel modele, bilişsel düzlemdeki üstüne gitmenin daha faydalı olabileceği ben kanaatindeyim. Bununla alakalı e, özellikle e, kişinin deneyimleyemeyeceği türden takıntıları bilişsel imgelemle bir şekilde üstüne gidilebilir. Bilişsel düzlemde e, kafada kurgulanıp üstüne gidilebilir ya da bilişsel düzlemde e, bunlar çözüme ulaştırılarak bir e, mesafe kat edilebilir. Bundan bahsedilebilir. Evet, burada e, şey demiş, yeterlilik ve zevk eksikliğinin kavramsallaştırılması demiş. E, çeşitli etkinliklerde bulunsalar bile kendilerini eleştiren otomatik düşüncelerinden dolayı hastalar sıklıkla kendilerinden memnun değiller ve bir şeyden zevk almazlar demiş. E, buradan e, zevk alamadan bahsetmiş e, ve bununla alakalı etkinliklerini kendileri kendi başlarına kısıtladıklarından bahsedilebilir. Yani burada e, çok fazla sosyal aktivitelere katılmayan insanların e, depresyona e, girer gibi bir çıkarım yapılamaz tabii ki. Yani burada e, çok fazla sosyal bir insan da depresyona girebilir. Belki hani e, o manik depresif dönem gibi de belki ele alınabilir. E, buradaki esas olan şey buradaki ölçünün belki ayarlanması ya da buna yönelik bir müdahale planının oluşturulması. Tabii bunlar e, sözde e, dile kolay şeyler. E, bunu yaşayan insanlar için bambaşka durumlar. E, bu yüzden işte şunu yapsalar iyileşirler ama yapmıyorlar gibi bir bakış açısı. E, bunu yaşayan insanlara yönelik bir haksızlık olur aslında. E, depresyondaki acıyı çeken bir insan için böyle bir şey söylemek e, ona yönelik bir haksızlık olur aslında.
Hı hı.
Bu konulara da en azından yaşayan insanlara saygı duymak için yani daha Gerçekten bunların bir rahatsızlık olduğunu kabul etmek lazım. Biz sadece burada genel olarak müdahale planı nasıl oluşturulduğundan e, bahsediyoruz. Yani şunu bizim O K B videosunda da öyle. Şunu yapsanız iyileşirsiniz gibi değil. Teknikleri anlattığımız videoda da öyle. Bu belki size fayda sağlayabilir. İşte bana fayda sağladı. Belki size de fayda sağlayabilir gibi bir e, bakış açısından bahsedilebilir. E, şimdi burada bir,
Mesela hocam araya girsem, e, müdahale yöntemiyle alakalı mesela burada davranışsal etkinleştirmede hani belli basit e, şeyler, görevler verme dediğimiz gibi e, şey olabilir. Hani nasıl diyelim? Hani basit görünebilir dediğimiz, bize karşıdan basit görünebilir ama e, kişinin artık orada e, tercihten ziyade artık zorunluluk olarak girmek istemediği bir sosyal ortam şeysi, e, zorluğu, handikapı, işte bunun üzerine gitmesi, oradan hani bir şekilde belki semptom üzerinden tedavi gibi görülebilir, bilmiyorum da o anlamda da güzel bir yöntem olabilir yani. Kişiden kişiye değişir sonuçları ama.
evet, yani burada senin dediğin gibi aslında olmak istemediği yerde olduran bir yöntem e, ilk başlarda çok sancılı gelebilir kişilere. Bu rahatsızlık verici olabilir. Hakeza öyledir. Her insan bunu böyle kabul eder ama buradaki önemli olan şey sistematik bir şekilde kişinin e, buna duyarsızlaşmasını sağlamak diyebiliriz belki. E, sayfa seksen birdeyiz. Durum e, otomatik düşünce, duygusal tepki ve davranıştan bahsetmiş. Burada bir e, bilişsel model kurmuş. E, burada ilk olarak durumu etkinlikte bulunma demiş. Yani etkinlikte bulunma durumu. E, otomatik düşünce e, bu işi çok kötü yapıyorum. Bunu çok önceden yapmış olmalıydım. Yapılacak hala çok iş var. Bunu eskiden olduğu gibi yapamam. Bu eskiden daha eğlenceliydi. Bunu yapmak için yeterli değilim. Yani böyle temel yetersizlik ya hep ya hiç düşünceleri gibi bilişsel yanılgılardan bahsedilebilir. Çok fazla bilişsel yanılgının kullanıldığı bir otomatik düşünceden bahsedilebilir. E, buradaki artık duygusal tepki olarak üzüntü, suçluluk, kendine kızgınlıktan bahsetmiş E, ve yaygın davranışlar olarak etkinliği durdurma, kendini makul bir noktanın ötesine iter demiş. E, ve burada şeyden de bahsedilebilir. Yani kişi artık kendine bir güvenli alan, bir safe zone oluşturabilir ve buradan e, dünyaya böyle bir şekilde yaşamayı tercih edebilir. E, ne bileyim bir depresyon yatak, e, depresyon yatak gibi bir süreç olabilir belki.
Tabii bunlar çok ciddi şeyler. Belki O K B hastası için de e, bu süreçten bahsedilebilir. E, kişinin e, bu döngü ve güvenli alan dışına çıktığında kirlenmesine yönelik bir e, temel inancı onu gerçekten yaşam içerisinde de çok sıkıştırıcı bir hal alabilir. Davranış boyutunda da kişi güvenli alanına sıkışabilir diyebiliriz. E, sayfa seksen ikide şöyle demiş: hastaları davranışsal olarak aktivite e, aktive etmenin muhtemelen en kolay ve en hızlı yolu tipik gün, günlük planlarını gözden geçirmektir demiş. E, burada e, şeyden bahsedilebilir, bir ev ödevinin verilmesinden ve bunun üzerinde e, kişinin e, bir şekilde e, müdahale planı geliştirildiği yöntemde aşamalı bir şekilde e, bunu sürdürmesinden bahsedilebilir e, ve bunların kolaydan zora gidecek şekilde olmasından bahsedebiliriz. Yani biz e, işte bir takıntılı bir insan var mesela, işte halı saha ortamında bulunmak istemiyor. Çünkü orada potansiyel bir şekilde küfür duyabileceğinden korkuyor. Böyle bir kişiye hadi halı sahaya git diyemeyiz. Yani bu şey bir şey, yani bu kişi e, burada olmak istemiyor, burada bulunmak istemiyor. E, bu orada bulunmak ona rahatsızlık veriyor. Orada bulunabilecek güçte olsaydı zaten o an e, bizim karşımıza gelip e, bir terapi almak istemezdi zaten. E, velhasıl bundan bahsedilebilir. Yani bu da yine aslında karşıdaki kişiyi e, bir şekilde önemsememek ya da önemsememek değil ama e, onu yeterince anlayamamaktan kaynaklı bir şey ve belki bir terapist için terapistin başına gelebilecek en kötü bir şey e, karşıdaki e, danışanının ihtiyaçlarını anlayamamak diyebiliriz. E, Burada belli bir zaman planından bahsetmiş. İşte bir günü planlara sokmadan bahsetmiş. Buraları çok hızlı bir şekilde geçiyorum. Çünkü artık e, çok basit bir şekilde yani bir okulda bile gitsek bir e, ders programı veriliyor herhalde. E, yani böyle bir çalışma programı. Yani bu, bunlar da öyle kişinin kendi de hazırlayabileceği şeyler. Burada aşamalı şekilde gitmeden bahsedilebilir. İşte çok e, üst düzey bir adam görüyorum mesela. İşte günde on iki saat çalışıyormuş. E, ben o kadar çalışamıyorum. Onun için ben bir hiçim. Bu düşünce çok uygun bir düşünce değil. Herkesin yaşam şartları, herkesin e, kapasitesi, herkesin e, yaşantıları aynı değil. Aynı e, zaman içerisinde yaşasak bile farklı şeyler yaşıyoruz. Yani bu yirmi dört saatin içinde hepimizin başına gelen şeyler olabildiğince farklı şeyler. E, bu yani bir Aziz Sancar işte eskiden günde on, on sekiz saat mi çalışıyormuş? E, öyle bir şey vardı galiba.
Öyle söylüyordu.
Şimdi on iki saat çalışıyordum diyordu. E, ama o Aziz Sancar yani.
E şimdi bu bu arada bir e, şey var, bir fedakarlık var, bir zaman geçiyor ve kimse sıfırdan on sekize çıkmıyor. Yani burada on sekiz saat çalışıp e, yani o- şey e, daha böyle yedi sekiz saat çalışıp e, dünya üzerinde bir hiç de olabiliriz yani. Çok az çalışıp e, çok önemli bir yere de gelebiliriz. Burada esas alan, esas olan şey ne? Yani bizim e, kitledeki değerimiz mi? Yani günde iki saat çalışıp kitlede zeki biri olmak mı? Yani günde sekiz saat çalışıp gerçekten zeki biri olmak. Ya da tam tersi. Yani burada aslında saatin önemi e, elbette var ama asıl önemli olan şey bir şeyi olmak mı yoksa öyle görünmek mi? O etikete sahip olmak. Yani kişilerin önce plan yaparken de bunları değerlendirmesi lazım. E, Bu şey gibi aslında futbolcular gibi. Ben çok fazla e, futbolun eski e, dönemlerindeki şeylere, tarihsel şeylere atıf yapılırken ben futbola öyle bakıyorum. Yani bir tane adam var, A futbolcusu var. Ya işte şurada şu olmasaydı, şöyle olsaydı, bir de şu olsaydı bu adamın önüne <laughs> geçilmezdi falan. Ama yapan bir adam var mesela onu. Yok, o o başka şimdi. Yani onu onun döneminde olsa o şöyle olurdu falan. Ya bunların hepsi e, ya şöyle olsaydı ya böyle olsaydı. Önemli olan burada yapılan iştir. Abi çok fazla tepeden atıp da gerçekten hakkıyla top oynayamayan yani bir, bir ton adam var yani. Ülkemizde de var, yurt dışında da var. Önemli olan burada gerçekten bir futbolcu olmak mı yoksa öyle görünmek mi? Yıldız olmak mı, yıldız gibi mi görünmek mi? Bir ton yıldız gibi görünen ama gerçekten de e, çok bir şey yapmamış adam var. E, burada e,
Evet, bu açıdan bakınca insanlar hocam, evet, şey yapınca kişisel tatmine daha çok e, şey yapıyorlar. Nasıl diyelim, önem gösteriliyor burada. Dediğiniz gibi hani şey yapsa da ne bileyim on iki saat çalışsan zaten birisi diyebilir yani niye on dört saat çalışmadın? Şuradaki on altı saat çalışıyormuş falan filan gibi. O zaman e, moral motivasyon düşmesi daha kolay oluyor. Ama özgüvenle beraber yaptığımız zaman o zaman daha rahat yürüyebiliriz.
evet, öyle usta. Yani burada bir de şeyden bahsetmiş. Etkinlik planlama konusunda kuşkusu olan hastalarla işte fikirlerini test edilmek için davranışsal deneyimler yaparak e, buradaki otomatik düşüncelerini kontrol edebiliriz demiş. Yani temel mantık şu. Ya abi bir yerde oturup e, kafede bir yerde oturmak e, beni iyileştirmez diyor birisi mesela. E, Terapist de bunu gösteriyor. Yani bir aşamalı bir şekilde bunu yaptığında belli şeylerin azaldığından bahsediyor. Burada ne bileyim mesela basit bir şekilde e, herkes aynı şeyi sevmez. Herkes kalabalıkta olmayı sevmez. Herkes aynı şeylerden hoşlanmaz. Yani çok farklı yönlerimiz var insanlar olarak ama e, bazı şeyler çok ortaktır yani. Mesela yürüyüş yapmak gibi. Abi yürüyüş yapmak çok ortak bir faaliyettir yani. Ben, ben yürüyüş yapmaktan rahatsızlık duyan bir insan e, gördüm. <laughs> Görüyorum da yani ama çok şey geliyor bana. Oğlum yürümek iyidir lan <laughs> diyorum böyle. <laughs> Çok fazla kendi tarafımdan bakarak. Yani moralin bozuk, yürüyebilirsin. Yürürken başka bir aktivite de yapabilirsin. Yani bir müzik dinleyebilirsin, bir podcast, e, bir sesli kitap dinleyebilirsin. E, ya da bir şeyler üzerine düşünebilirsin. Ya da e, gerçekten güzel bir manzara önünde yürüyebilirsin. İmkanlar dahilinde tabii. İkinci seans ve sonrası yapı ve e, biçim diye bir başlık atılmış.
Tabii.
E, burada ikinci seans ve devamından bahsedeceğiz. E, burada bir şekilde yapı, terapinin yapısı belki e, şey babında işte formülasyon ve formüle edilmiş e, bir görüşme olarak bahsedebiliriz. E, şimdi öncelikle e, bu buradaki e, terapideki belli aşamaları en azından ikinci seans sonrası için e, bahsedeceğiz. E, burada ilk olarak başlangıç bölümünde en azından bir ruhsal durum kontrolü yapmak demiş. Burada e, bir şekilde duygu durum kontrolü ya da o haftanın nasıl geçtiğine yönelik e, bir en azından bir kontrolden bahsedilebilir. E, diğer e, gündemi belirlemek demiş. Yani e, kısıtlı bir zamanımız var ve bu zaman içerisinde bir şey konuşmalıyız ve bu iki taraf için de uygun bir şey olması lazım. Yani e, gündem belirlenirken e, sadece terapistin önemli gördüğü şeyler konuşmak e, belki danışana fayda sağlamayabilir. Önemli olan şey buradaki karşılıklı etkileşim yani. Danışana faydalı olan şeyler de belki terapinin e, menfaatine yönelik olmayabilir. Burada full pragmatik bakmak lazım aslında. Yani nasıl biz daha çok fayda alabiliriz? Hangi konuyu konuşursak karşılıklı faydayı e, maksimize edebiliriz diye bir şey konuşmak gerekiyor. E, burada ödevi gözden geçirmek demiş. Yani önceki haftadaki verilen e, ödevleri gözden geçirmek. Bunlar düş, genel olarak e, tabii e, belli bozukluklara göre değişebilir ama genel olarak bir düşünce kayıt formu falan veriliyor diyebiliyorum. Tabii çok farklı e, verilen ödevler de var. Gündemdeki öncelikleri belirlemek demiş. Gündem belirlemenin için de sayabiliriz bunu. E, seansın orta bölümü demiş, belli bir problem üzerine çalışmak demiş.
Ve B D T'yi öğretmek demiş. Bilişsel davranışçı terapinin aslında en önemli yön- yönlerinden birisi de e, danışanın e, öğrendiği bir şey. Yani psikanalizde bu sadece e, didaktik analizle oluyor. Yani bir şekilde e, B D T'nin e, buradaki e, şeysi karşıdaki e, bir şekilde e, terapist yapmak değil. Karşıdaki bir hasta rolünde ama e, yani danışan rolünde buradaki e, beklenilen fayda kendi hayatında bilişsel yanılgıları, otomatik düşünceleri değiştirebilecek seviyeye, yani kendi kendinin doktoru olduğu e, bir seviyeye gelebilecek mi? Bundan bahsedilebilir. E, burada e, ilgili konuşmaları izlemek, işbirliğiyle belirlenen ödevler vermek demiş. İkinci problem üzerine çalışmak demiş. Tabii bunlar çok esnek bir şey. Yani işte bir gün bir problem çok uzun sürdü ve gündem oydu. İşte burada ya başkasına geçemedik ama burada böyle yazıyor. Dur bir başkasına geçelim. Ee, Böyle olup da ikisinin yarım kalmasındansa bir problem üzerine e, şahsi kanaatime göre e, uzun süreler verilebilir diye düşünüyorum. Seans sonundan bahsetmiş. Özet yapmak ya da özet almak. E, bu önemli bir şey. Yani seansın biteceğine yönelik e, sürekli saat kontrol etmek, işte sürekli bir e, ayağını sürekli oynatmak gibi şeyler aslında sürekli bir telkin edici şeyler. Yani burada e, Freudian teoride de buna yönelik çok eleştiriler vardı. Bu e, daha çok B D T'ye yönelik eleştirilerden ziyade bireysel eleştirilerden bahsedilebilir. Yani Freudian e, teorideki eleştiriler karşıdaki serbest çağrışım yapıyor ve anlattığı şeyler size uygun olunca hı hı evet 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 falan yapıyorsun. Hani e, sürekli o alana doğru gitmeye çalışıyor ve a- aslında Freud'un e, yanına gelen e, kişilerde ya da psikanaliz uygulanacak kişilerde az çok psikanalizi biliyor ve bir şekilde e, bir bilinç dışının e, keşfini yolculuğuna çıkalım diye düşünüyor. Ya acaba şurada şu yaşadım çocukluğumda. Bu yüzden mi ben kötü bir insanım gibi bir düşünce olabiliyor. Bu e, psikanaliz içinde inkar edilebilen bir şey değil.
Burada bir de şey soracağım. Bu iş şey konusu e, mesela e, danışanın da öğrendiği bir süreç oluyor. İşte B D T'yi anlatıyorsun temel olarak, şöyle şöyle bir olayımız var diye. Bu e, zor değil mi ya? Hani onu anlatırken adamın bir konuyu kavraması,
Hı hı.
yani psikanalizde de aynı zorluk oluyor mu?
Psikanalizin anlatılması bence daha zor.
Yani ben psikanalizle B D T, evet.
Yani
Yani psikanaliz mesela, ya psikanaliz çok ayrı bir şey ya. Çok zor öğreniliyor.
bunun temelleri daha karmaşık gibi görünüyor.
Aynen öyle. Yani B D T'nin temel modeli ne? Bilişsel modele dayanıyor. Bilişsel model ne? Durum var, otomatik düşünce var ve davranış var. Ee, yani buradaki A B C modeli, buradaki otomatik düşüncelerin belli yanılgılardan etkilenip otomatik bir şekilde kabul edildiğini biz düşündüğümüzde, bunların değiştiğinde davranış, bu nedensel ilişkide davranış değişiyor. Davranış değişiyorsa o zaman biz yanılgılarla uğraşabiliriz. Ve bu belli bir e, rahatsızlıklara etki edebiliyorsa, psikiyatrik bozukluklara etki edebiliyorsa ve bunun üzerinden kişinin davranışları değişebiliyorsa ya da beyindeki belli fonksiyonları da B D T ile iyileştikten sonra beyindeki de düzelme oluyorsa bu çok farklı bir şey. <laughs> Ya da yani bunu anlattığımızda, anlatımda çok gayet basit bir şey. Yani bütün B D T'yi anlatabil, anlatabildik bence. Freud'daki mesela rüya konusunu anlatmak. Abi ben rüya konusunu bilmiyorum mesela. Harbiden bilmiyorum. Neye göre mesela nasıl referans alacağız? Şimdi e, temel e, şeyden bahsedilebilir. Mesela şemsiye neden erkek cinsel uzvunu temsil ediyor? Neden bir mızrak değil? Neden bir kalenin bir burcu değil? Neden bir mesela böyle arkaik bir savaş mirası üzerinden değil? Ha böyle yorumlayan da olabilir. Yani buradaki bir esneklik var psikanalizde. Ee, burada temel bir referans noktası sorunundan kaynaklı bir esneklik var ve bu çok farklı şekillerde yorumlanabiliyor. Yani bir arketipin e, bugünkü insana etki etmesi ve e, çeşitli şekillerde kategorize edilmesi bambaşka bir şey. Yani bir arketip deyince benim kafamda bir şey oturmuyor. Yani arketip bizim gözlemleyemediğimiz, e, bir şekilde e, kısmen e, kategorilere ayırabildiğimiz kalıtımla aktarılan ilkel hareketler. Ben arketipi böyle tanımlıyorum. Abi mesela dört arketipi de kitabında okudum. E, e, Carl Gustav Jung'un. Yani çok bir şey değil yani. Hani kü- küçümseme babında söylemiyorum. Yani o- oturduğu temel o kadar güçlü ve sistematize edilmiş bir şey değil. Psikanalizi daha sistematize edilmiş bir şey olsaydı psikanaliz bu kadar kolay keyfi yorum katılamazdı yani psikanaliz.
Hmm. Yani biraz daha dallanmanın, budaklanmanın daha fazla olabildiği bir şey gibi, alan gibi mi? Psikanaliz. O keyfilikten dolayı.
Evet, öyle.
Yani e, birbirini doğrulayan ya da yanlışlanamayan farklı şekillerde e, psikanaliz türleri ortaya çıkabiliyor. Bu doğru mu? Evet, doğru yani. Tam yani bir şekilde Oedipus'un e, biraz daha ters boyutu Elektra kompleksini de ortaya atabiliyorsun ya da bunun tam tersini de ortaya atabilirsin. Yani hiçbir şekilde yanlışlayamadığın bir önermenin e, tersini de bir şekilde ortaya atabilirsin yani. Yani şey gibi işte e, burada e, babaya karşı bir cinsel isteği oluyor mesela, Elektra kompleksi gibi küçük bir kız. Tamam, yani burada tam tersini yapamaz mıyız bunun? Babanın kız çocuğuna yönelik he ve herkeste ve inkar ettiğinde bastırılmış bir yöne yönelik ensest bir e, ensest ve pedofili bir e, aşk olduğunu babaların böyle bir şey iddia edemeyiz. Ederiz yani. <laughs> Bu e, Freud'un ilk başta buna benzer şeyler savunuyor Freud.
Tabii.
Yani baştan çıkarma kuramı e, buna benzer bir şey ve Fliess'le ikisi bayağı savunuyorlar onu bin sekiz yüz doksan yedi öncesinde. Bakılabilir yani bunlar e, öyle savunulan şeyler. Yani bunlar birbirini doğrulayan önermeler aslında. İyi o zaman Üstad. Bu ikinci seans ve sonrası diye böyle bitirelim.